Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle Almanca trotz prepozisyonunu öğreneceğiz. Trotz, rağmen, karşın anlamına gelen bir prepozisyon, yani bir edattır. Neydi edat prepozisyon? Auf, über, an, artık aklına ne geliyorsa tabii bu şekilde neden bildiren ya da sonuç bildiren prepozisyonlarımız da var. Bu videoya kadar geldiysen zaten birçoğuyla karşılaşmışsın demek oluyor. Evet, şimdi önemli olan bir kural var. Trotzdem ve trotz aynı değildir. Trotzdem ve trotz aynı değildir. Türkçelerine baktığımızda trotzdem buna rağmen anlamına gelir. Trotz ise rağmen anlamına gelir. Şimdi diyeceksin ki aynı. Türkçe'de aynı tınlıyor olabilir. Aslında anlam olarak da aynı, doğru ama cümle kullanımları farklı. Öncelikle trotzdem bir bağlaçtır ve yan cümle yapar. Aynı weil cümlesi gibi, aynı dass cümlesi gibi. Trotz ise bir prepozisyondur ve arkasından genitif alır. Bazı prepozisyonlar vardı, datif alıyordu, bazıları akuzatif alıyordu. Hatırlıyor musun? Trotz ise genitif alıyor. Bir de önemli bir şey var. Obwohl diye bir yan cümle öğrenmiştik. Konjunksiyon, yani bağlaç öğrenmiştik. Ne yapıyorduk peki bu obwohl'de? Ne anlama geliyordu? Mesine masına rağmen anlamına geliyordu. Mesine masına rağmen. Bak, şimdiye kadar Almanca'da 3 tane farklı, yani bu videoyla 3 tane farklı rağmen kalıbı öğrenmiş oluyorsun. Buna rağmen, rağmen, mesine masına rağmen. Trotzdem ve obwohl'ün kullanımı birbirine çok benzer. Fakat cümleler içerisinde kullanım yeri veya anlamı farklıdır. Bunlarla ilgili ayrı videolarım zaten kanalda mevcut. Eğer trotzdem ve obwohl ile ilgili bilgi eksikliğin varsa ya da tekrar etmek istiyorsan lütfen yukarıdaki linke ya da aşağıda bırakabilirim. O videolara bakmayı unutma. Trotz ise bugün öğreniyoruz. Bu en başlarında hani buna rağmen, mesine masına rağmen ya da rağmen olmasını özellikle belirtiyorum ki Türkçe'de kafanda ayırabil. Evet, örnek cümleme geçtiğimde daha net anlayacaksın, uzatmıyorum. Fakat ona geçmeden önce lütfen bana destek olmak için bu videoyu beğenmeyi, aşağıya mutlaka bir yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Desteğin benim için çok önemli. Bir kalp bırakırsan çok mutlu olurum. Haydi bakalım önce Türkçe örneğime. Hava soğuk olmasına rağmen çocuklar bahçede oynuyorlar. Hava soğuk olmasına rağmen çocuklar bahçede oynuyorlar. Şimdi bu Türkçe'de tek bir cümle gibi olsa da ben Alman mantığıyla düşünmeye başladıysam şayet bilmeliyim ki burada iki tane cümle var. Hava soğuk olmasına rağmen Bir cümle, yan cümle. Ana cümle ne? Çocuklar bahçede oynuyorlar. Türkçe'de hatırlar mısın bilmem, fiilimsi diye bir konu vardı. İşte bu fiilimsi olmasına rağmen olmak fiilini fiilimsi yapıyorsun ve ikinci bir fiil gibi kullanıyorsun cümle içerisinde. İşte eğer bu kuralı Türkçe'de iyi bilirsen Almanca'da bu cümleleri ayırman çok daha kolay oluyor. Evet, bu bir obwohl cümlesi demiştik. Neden? Mesine masına rağmen, gördün mü? Mesine masına rağmen trotzdem kullanamam. Çünkü trotzdem buna rağmen demek. Trotzdem olsaydı bu cümle şöyle olurdu. Hava soğuk, buna rağmen çocuklar bahçede oynuyorlar. Bak, trotzdem olması için hava soğuk, virgül ya da nokta, buna rağmen çocuklar bahçede oynuyorlar. O zaman trotzdem cümlesidir. Obwohl cümlesi olması için hava soğuk olmasına rağmen çocuklar bahçede oynuyorlar dedim. Şimdi bunu önce bir Almanca'da görelim obwohl kısmını. Obwohl das Wetter kalt ist, spielen die Kinder im Garten. Obwohl das Wetter kalt ist, spielen die Kinder im Garten. Obwohl ist masına rağmen. Tamam mı? Bunu öğrenmiştik bak, tekrar söylüyorum. Obwohl cümlelerini öğrendik. Virgül koydum, spielen die Kinder im Garten. Birebir aynısı oldu. Şimdi aynı obwohl cümlesini trotz ile yazmaya çalışsam, yani bugünün yeni konusuyla sadece rağmenle yazmaya çalışsam öncelikle Türkçesi ne olur? Soğuk havaya rağmen çocuklar, çocuklarla mı? Çocuklar, orada R'yi unutmuşum, çok affedersiniz. Çocuklar bahçede oynuyorlar. Soğuk havaya rağmen çocuklar bahçede oynuyorlar. Bak Türkçesine kıyasla hava soğuk olmasına rağmen çocuklar bahçede oynuyorlar. Soğuk havaya rağmen çocuklar bahçede oynuyorlar. Anlamı aynı mı? Aynı. Türkçe'de bile ifademiz değişti mi? Değişti. Şimdi soğuk havaya rağmen, ya hava soğuk olmasına rağmen demeyi öğrendik. Şimdi soğuk havaya rağmen dememiz lazım. Bu noktada Türkçe'de de şunu bilmeliyim ki ben burada havanın soğuk olmasını nitelendirmişim ve havaya bir sıfat eklemişim. Soğuk bir sıfattır. Durum bildiriyor, öyle değil mi? Dolayısıyla aynı şeyi Almanca'da da yapmak zorundayım. Trotz'u koydum, rağmen dedim. Trotz genitif aldığını biliyorum. Wetter'yı kullanacağım. Yani havaya rağmen diyeceğim öncelikle. Soğuğu kaldır. Havaya rağmen. Trotz des Wetters. Genitif alıyorsa benim artık genitif kuralını bilmem gerekiyor bu videoya kadar. Trotz des Wetters. Soğuğu nereye koyacağım? Ne dedim Türkçe'de? Bir sıfattı ve havayı nitelendiriyordu. O yüzden havanın önüne koymam gerekiyor. Almanca'da bir durum var. Ne yapıyorlar Almanlar? Sıfatları da çekiyorlar. Bu noktada sıfat çekimine ihtiyacım var. Trotz des kalten Wetters spielen die Kinder im Garten. Trotz des kalten Wetters spielen die Kinder im Garten.
Soğuk havaya rağmen çocuklar bahçede oynuyorlar. Soğuk havaya rağmen kalıbını koyduktan sonra arkasından fiili getirdim. Oynayan kişinin yani özneyi getirdim burada. Ve daha sonra bahçeyi getirdim, nerede olduğunu. Şimdi başka örnekler verdiğim zaman trotz'u bir tık daha kafanda oturtabilirsin. Sadece şunu şu yüzden yazdım. Trotz prepozisyonunun genitifle kullanımını anlayabilmen ve kendi hayatında da kullanabilmen için bu videoya kadar Genitiv, Adjektivdeklination im Genitiv, obwohl ve trotzdem cümlelerini öğrenmiş, kavramış ve kendi kendine kurabiliyor düzeyde olmalısın ki bu konuda zorluk çekme. Tamam mı? Evet, şimdi obwohl'ü, trotzdem'i hiçbir şey işin içine katmadan direkt trotz'la örnekler yazacağım. 2 dakika tahtayı silmem lazım. Yazdım. Evet, hadi bakalım nasıl cümleler yazmışız. Trotz des Nebels konnte das Flugzeug landen. Trotz des Nebels konnte das Flugzeug landen. Sise rağmen, havanın sisli olmasından bahsediyoruz. Sise rağmen uçak iniş yapabildi, inebildi. Sise rağmen uçak inebildi, iniş yapabildi diye çevirmiş oluruz. Rağmen, sise rağmen, sis olmasına rağmen demedim. Buna rağmen demedim. Yani trotzdem ve obwohl kullanmadım. Trotz. Sise rağmen uçak inebildi. Devam ediyorum. Trotz seiner Krankheit ist er zur Schule gekommen. Trotz seiner Krankheit ist er zur Schule gekommen. Ya da zur Schule yerine in die Schule de diyebilirsin. Nasıl istersen. Trotz seiner Krankheit. Hastalığına rağmen. Krankheit hastalık demek. Die Krankheit. O yüzden sein posesif artikelini ne yaptım? Seiner olarak genitifte çektim. Trotz seiner Krankheit. Hastalığına rağmen okula geldi. Hastalığına rağmen okula geldi. Devam ediyorum. Şimdi illa hep trotz başta olmak zorunda mı? Hayır, değil. Ortaya da koyabilirsin ya da sonuna da koyabilirsin. Er ist jung trotz seiner weißen Haare. Er ist jung trotz seiner weißen Haare. O genç saçındaki beyazlara rağmen ya da beyaz saçlarına rağmen. Beyaz, onun beyaz saçlarına rağmen genç. Beyaz saçlarına rağmen genç. Beyaz saçlı olmasına rağmen genç diyorum, değil mi? Olmasına rağmen dersem ama Türkçe'de obwohl cümlesi yapmış olurum. Anladın mı? Beyaz saçlarına rağmen genç. Bunu başa da alabilirsin. Yer değiştirirsin. Trotz seiner weißen Haare ist er jung da diyebilirsin. Son örneğime geçiyorum. Trotz der Kälte ging er ohne Mantel auf die Straße.
Trotz der Kälte ging er ohne Mantel auf die Straße. Soğuğa rağmen. Soğuk burada isim olarak kullandım. Die Kälte normalde trotz geldiği için Genitiv'e dönüşüyor. Der oluyor. Trotz der Kälte, soğuğa rağmen ohne Mantel, mantosu olmadan sokağa gitti, sokağa çıktı. Ging burada Präteritum olarak kullanmıştık. Gehen fiilinin Präteritum haliydi. Eğer bunu Perfekt'te kullanmak istiyorsan ist gegangen da diyebilirdin. Gegangen. Yani trotz der Kälte ist er ohne Mantel auf die Straße gegangen. Anladın mı? Soğuğa rağmen, soğuk olmasına rağmen değil, soğuk olmasına rağmen demek için obwohl kullanmam gerekiyor. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Dediğim gibi eğer benden bir parça bir şeyler öğrendiysen ve ben de bu videoyu izledim, buradayım Begi demek istersen lütfen yorumlara herhangi bir şey yazmayı unutma. Videoyu beğenmeyi unutma ve tabii ki kanalımı beğenmeyi, kanalımı beğeniyorsundur zaten. Kanalıma abone olmayı unutma. <laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.